Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Sizlere bu videomda bir sorum var. Ses egzersizini doğru yapıyor musun? Evet, bu sorunun cevabını 7 maddede açıklayacağım. Hazırsan hadi başlayalım o zaman. Evet, bu videoda ilk sorum benden size geliyor. Ses egzersizi yaparken eğer bireysel çalışmalarınızı kendi başınıza yürütüyorsanız doğru yaptığınıza inanıyor musunuz? Bu sorunun cevabını verebilmek oldukça zor, farkındayım. O yüzden 7 maddede yapabileceğiniz hataları öngörerek sizler için açıklamaya çalışacağım. Evet, ilk maddem her zaman olduğu gibi postürün ve nefesin sence doğru mu? Doğruluktan kastım nedir? Aslında kelime olarak aktif mi? Postürün açık mı? Diyaframın etkin mi? Tüm bunlar senin egzersizi doğru yapıyor olmana yardımcı da olabilir, engel de olabilir. Hemen postürünü kontrol et. Postürden kastım her zaman şundan bahsediyorum. Yere ayaklarınız sağlam basmalı arkadaşlar. Özellikle ses egzersizi yaparken. Dizleriniz mümkün mertebe kırık olmasın. Biraz derli toplu. Dizler birazcık daha gergin. Üst bacaklar gergin. Hafif kuyruk sokumunuz dışarı ama göğsünüz açık kalmalı. Ve bilhassa yandan göstermek istiyorum. Boynunuz egzersize girdiğinde şu hale geliyorsa o egzersiz zaten doğru gidemez. Lütfen buradan bir boru geldiğini düşünün ve bu borunun çıkışını engellemeyin. Aynen durduğum gibi, şu an gösterdiğim gibi enseniz bu şekilde düz kalmalı ve egzersiz boyunca da bu pozisyonu bozmamanız gerekiyor. Şimdi postürü sağladınız. Aslında postürü zaten aktif tuttuğunuzda aldığınız hava derinleşecek ve diyafram daha etkin bir şekilde kullanılmış olacak. O yüzden postürü gerektiği kadar iyi bir pozisyona tutarsanız diyaframın çalışmama gibi bir lüksü yok. Gelelim ikinci maddeye. Ses egzersizi yaparken çenenizin pozisyonu serbest mi yoksa sizin kontrolünüzde mi? Mesela nasıl olabilir benim kontrolümde? Açmakla salmak arasında bu noktada bir fark var.
Eğer egzersiz yaparken çenenizi açmak için sürekli yapmaya çalışıyorsanız bu çenenizin olması gerektiğinden fazla açıldığından dolayı ne yazık ki gırtlağa fazla baskı oluşuyor. Ve böylece iç basınç arttığından dolayı havanın çıkışı da azalıyor. Bu demek oluyor ki benim tizlere doğru çıkışım zorlaşacak. Şimdi açıklıkla salıklık arasındaki fark şöyle. İ, o, i, o, i, o, i, o, i. Bir daha göstereyim. Bu salık bu arada. İ, o, i, o, i, o, i, o, i. Peki eğer ben bilerek açmış olsaydım, yani kontrolüm altında olmuş olsaydı nasıl olurdu? İ, o, i, o, i, o, i, o, i. Yanlışı tekrar edelim. İ, o, i, o, i, o, i, o, i. Gittikçe komplike hale geldi. Ama eğer çeneniz salınmış, serbest olursa i, o, i, o, i, o, i, o, i, i, o, i, o, i, o, i, o, i. Farkındaysanız çenemi saldığımda çıkarttığım ses çok daha derli toplu, çok daha zengin bir harmoniye sahip. Arasındaki renk farkını bilmiyorum, duydunuz mu? Ama bunu yapıyor musunuz? Bu maddeyi çiğniyor musunuz? İşte egzersizdeki performansınız buna inanın bayağı bir bağlı. Evet, üçüncü maddem egzersizin gerçekten legato, yani havanın böyle içeriden akması için çok önemli bir madde. Larenksinizin pozisyonu, yani gırtlağınızın pozisyonu. Şimdi hangi tarzdan söylüyor olursanız olun, pop, arabesk, rock, opera fark etmez. Egzersiz egzersizdir arkadaşlar. Ben rock söylüyorum, işte iya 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 gibi şeyler yapamazsınız. Bu ne yazık ki ses kaslarına bir iyilik değil, tamamıyla kötülük olur. Gırtlağınızı serbest bırakmak sanki burada duran bir nasıl söyleyebilirim bunu? Bir lokma var da onu boğazınızdan aşağıya doğru bırakıyormuşsunuz gibi düşünün. Yutmak gibi ama bir yandan da salmak. Çok ters bir ilişkisi var, farkındayım. Bunu bir örnekle size aslında anlatmak istiyorum. Diyelim ki çok önemli bir toplantıdasınız ya da çok önemli bir derstesiniz. Ama o kadar ciddi bir ortam var ki asla esneyemezsiniz. Öyle bir esneme pozisyonu içeride bulmanız gerekir ki çaktırılmasın, çakılmasın, ay esnedi bu kız, ay esnedi bu çocuk denmesin. Yani çaktırmadan esnemek. Ne yaparsınız biliyor musunuz? Ağzınız kapalı şu pozisyona gelirsiniz ister istemez.
Hıh, işte o noktada larynx aynen biraz önceki lokma mantığıyla aşağıya doğru salınır ve nötr pozisyona, serbest pozisyona gelir. Eğer egzersiz yaparken bu pozisyona gelip çenenizle beraber gırtlağınız yukarı çıkıyorsa o zaman tiz seslerle zaten vedalaşın. Ve bu arada pes seslere inmek de zordur. Hemen yanlışını gösterelim. Gırtlak yukarıda. İ, o, i, o, i, o, i, o, i. İ, o, i, o, i, o, i, o, i. Sıkıştırarak bastırılmış ve hapsolmuş bir ses var ve karşı taraf dinlediğinde gerçekten çok memnun olmuyordur diye düşünüyorum. Ama saldığınızda, yani o pozisyona tekrar geri dönün, o esnediğiniz ana. Hah, orada kalın. İ, o, i, o, i, o, i, o, i. Bu pozisyondayken öyle bir içeride boşluk yaratılıyor ki, bir oyuk yaratılıyor ki ses kaslarının da en ideal pozisyonuna gelmesi ve böylece havanın akışının çok daha rahat olması sağlanıyor. Ve egzersiz yaparken bunu yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Bunu bir bence gözden geçirin derim. Peki dördüncü maddem, egzersiz yaparken ne olmuş olabilir? Sesiniz havalı, puslu, kumlu çıkıyor mu? Bu tizlerde de olabilir, peslerde de olabilir. Mesela gömük, puslu, bastırılmış, havalı. Eğer böyle seslerle egzersiz yapıyorsanız orada durun. Lütfen devam etmeyin ve hemen koşar adımlarla bir KBB doktoruna muayene olun. Çünkü ses kaslarınızda bir sıkıntı olma ihtimali var ya da varsa da bunu da tespit etmiş olursunuz. Lütfen eğer böyle ilerliyorsanız egzersizde, peslerde gelmiyor ama tizlerde geliyor, devam edeyim demeyin. Geldiği anda durun. Demek ki siz kaslarınızı doğru şekilde kapatamıyorsunuz ve ona iyilik yapmıyorsunuz. Demek ki bir yardım almanız lazım. Lütfen bu maddeyi es geçmeyin arkadaşlar. Ciddi derecede önemli bir madde. Beşinci maddede yine sizlere bir sorum var. Egzersizinizi doğru uyguluyor musunuz? Yani seçtiğiniz vokal üzerinde devamlılık, sürdürebilirlik var mı? Bu ne demek oluyor? Hemen bir gösterelim. İ, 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 İ gibi şeyler olmaya başladıysa bu egzersiz değil arkadaşlar. Bu yanlışlıklar silsilesi. İyi girdiyseniz egzersizde iyi takip edin. Hemen doğrusunu gösterelim. İ ya da E. E ya da O. O ya da A. A. A ise A, O ise O. İçine çer çöp katmayın. Egzersizi doğru uyguluyor musun? Bir kendine sor bakalım. Altıncı maddem, kullandığın egzersiz boyunca dil pozisyonun nasıl? Çünkü bu pozisyon seni vezir de edebilir, rezil de edebilir. Yani egzersiz boyunca eğer doğruluğu takip ediyorsak, eğer diyelim ki iyi vokali kullanıyoruz. Gibi şeyler yapıyorsanız ki dilin pozisyonu her seferinde değişiyor farkındaysanız, o zaman doğru yolda değilsiniz. Konuştuğunuz dildeki i'yi takip edin. İ. Nasıl bir pozisyonu var i'nin? Birazcık dil köküne toplanmış, alt dil köklerine toplanmış dil ucu, hafif bombeli bir sırt ve i. E diyelim. E. Birazcık daha yayıldı değil mi ortası dilin? A. A çöktü. Dilimin ucu her zaman bahsettiğim yerde birazcık daha içeri toplu, derli toplu. Diş köklerinin altına doğru hafif böyle sanki hafif bir rulo yapılmış gibi düşünün o dilinizin ucunu. A, O, U. A gittikçe çöküyor. Evet, dilinizin pozisyonu değişmemeli arkadaşlar. Her seferinde I ya da E, bunlar doğru dil pozisyonları değil ve bence o zaman egzersizde yanlış yapıyorsunuz oluyor değil mi? Ve geldim son maddeme. Egzersiz boyunca ses kontrolünüz nasıl? Yani sesinizin dinamiği, şiddeti nasıl ilerliyor? Hemen İ vokaliyle yine egzersizde bir örnek verelim. İ, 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 İ. Eğer bu tarz bağırmalar ya da sönmeler yaşıyorsanız o egzersiz doğru değil. Hemen durun. Girdiğiniz vokalin gücüyle çıktığınız vokalin gücü eşit olmalı. Örnek gösterelim. İ, eşit derecede veriyorum. İ, Tabii ki tize doğru çıkarken egzersizin tansiyonu yükseliyor, tizlere doğru frekans yükseliyor. Ama şu değil. Değil. Yani kullandığınız ses kontrolü sizin elinizde ya, bağırıyor musunuz yoksa dengeli mi gidiyorsunuz? Bu konuda eğer hatalarınız varsa o doğru bir egzersiz değil arkadaşlar. Evet, ses egzersizi yaparken acaba doğru uyguluyor muyum sorusuna cevap vermeye çalıştım 7 maddede. Umarım bu videodaki maddelerden kendinize farklı çıkarımlar yaparsınız. Çünkü her madde kendi içerisinde oldukça değerli. Sorularınız varsa bu videonun altına bırakabilirsiniz ya da kendinizle ilgili bir problem yaşıyorsanız yine yorum olarak bırakabilirsiniz. Çünkü bu videolar sizler için, sizlerin daha iyi bu işi kavrayabilmek, uygulayabilmesi için. O yüzden sizlerden gelen dönüşler benim için oldukça kıymetli. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone olmadıysan seni de aramıza bekliyoruz, unutmayın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle arkadaşlar. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Egzersizleri doğru uygulayın, olur mu? Hoşçakalın.